Hanımlar iyi günler. Bugün bir tane kozalak şurubu yapımı videosu çekeyim dedim. Yapımı çok kolay aslında. Sadece zaman gerektiren bir şey. Kozalaklarımızı aldım ben. Parktan topladım. Uzun zamandır böyle küçük kozalak görmemiştim. Çok karttı. Toplanacak gibi değildi. Gördüğünüz gibi hanımlar bakın içini çatlattım. Aynı çatlak zeytin yapılıyor ya, aynı onunki gibi içini çatlattım. Çatlatmanız gerekiyor zaten. Çatlatmazsanız, yani normalde 5-6 saat kaynatmanız gerekiyor. Çatlatmazsanız eğer 10 saat kaynatsanız da bu içerisindeki reçine çıkmaz. İçindeki reçinenin çıkması gerekiyor. Faydalı kimyasalların içinden çıkması için. Bakın ezdim, bildiğiniz kırık çizik zeytin gibi yaptım. Bakın. Bunu koyduğum gibi ne kadar fazla çatlatırsanız o kadar kaynatma süreniz azalır. Ama bu süreniz en aşağı 5 saat olmalı. Yapım aşamasını aşama aşama sizinle paylaşacağım. Bu birinci aşama. Şu anda tertemiz yıkadım, çatlattım. Tencereye koyacağım ve en aşağı 5 saat kaynatmayı düşünüyorum. Duruma göre daha da fazla kaynatabilirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz.